Ağaç büyütüyoruz. Bir dakika. Tamam, geldim. Aa, hediye gelmiş. Daha iyi. Bir de video dışı şu kardeşim kasılıyordu şurada. Kasılıyordu o. Büyütmüş. Ben de büyüttüm. Haha. Her böyle çıktıkça cennete gideceğiz. Çok uçuyorum. Hadi bakalım. Oh yes. Ne yapayım lan? Bir petim nerede lan? <laughs> Sen at çıkmış, mankeni çıktı. Allah. Abi ben seninkine tırmanabiliyorum.
Niye benim olduğum yere geldin?
İşte. Bilmiyorum ya. Kendi yerine. Hadi vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi bakalım. Takip edeceğiz. Uf, 2K param. Hemen şundan al. 800 TL bir tanesi.
Sen neredesin?
Tabii ki. Ben buradayım. Ah siktir, yanlış bastım.
Bir daha buna şey girek mi buna? Bak.
Sus Bir.
Şuna çık.
Yok.
Ne çıkacak?
Sen çık. Hadi bakalım. Açık o 1000 oldu. Yaptım. Onu bak. Nereye gitsem para, nereye gitsem. Dur, ben de geliyorum.
K'ya geldim.
Sus bir, ben en yukarı çıkıyorum. Otomatikman işte. Ben bekleyeceğim sadece. Koydum tableti de bekliyorum ben. Elim gitti. Bakayım. Hadi ya. Asıl alıyoruz. 2K, ben 4K yapacağım işte. Evet. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de abone olsanız sevinirim. Abone olmayı Tamam.
Ben çok uzattım.
Lan kendisi gidiyor. Kendisi. Adam yükseltmiş, ben daha gidiyorum. Aşağı doğru gidiyorum sanıyorum. Adam yükseltiyor. 2K, 3K. Abi yükseltme.
Şu an benim
Ben tırmanıp geliyorum. Sabahtan beri bekliyorum, 17K oldu, gene tırmanamadı lan. Hediye almış mıyım haberim yok.
Git geleceğim oraya.
Alsam mı?
Atla lan bence. Aha geldin sonunda.
Daha var bak. Wow, ben atlıyorum ya. Bütün hediyeleri aldım.
Ben atlamayacağım ya. Ben orada tırmanıyorum ya. Ben yandan tırmanıyorum.
Bütün Sıla 19.67 KM oldu. Ben gidiyorum. La, oğlum.
Şöyle.
Otomatik yapsana. İzle ne istedi ya? Dur. 16K.
Öldüm ben.
Tamam.
Doğdu geri öldüm amına.
9 tane 100 metrelik şey aldım.
Ne var biraz bekleyeceğim ya.
Hadi. Sıla sabahtan beri koyuyorum.
Sabahtan beri çıkıyorum.
Hadi bitti artık. Tamam, bitti sonunda. Şimdi.
Ben gidiyorum şimdi bir sürü ağaç alacağım.
Tamam. Otomatik, AFK, otomatik. Değil, dur, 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 demiş.
Ben 4 tane ağaç aldım.
Tamam. Ben 4 tane 100 metrelik ağaç aldım. Ve 9 tane 100 metrelik.
Ben onu istemiyorum ya.
Ne?
Ben almak istemiyorum. Param yok çok sonra.
Tamam, bana ne ya? Hadi tırman artık, tırman, tırman. Ne kadar uzunmuş lan.
Ben kendi şeyime tırmanıyorum.
Ben de. O yeni pet oldu mu?
Birazdan bitirdim herhalde de 6 oldu.
Yukarıda bir şeyler var ya.
Tamam. Tamam.
Karanlayacak bir kibrit mumu var. Nur ateşi.
Tamam sus sus sus.
Güneşi bir kim bilir. Sen hala video çekiyor musun?
He, videodayım hala.
Yemin et.
Lan mal mısın, videodayım. 7 dakika sonra 7'de bitireceğim. 7. dakikada bitireceğim. Çok az olsun. Ben öyle öbür YouTuber'lar gibi fenomen değilim.
Ben bunları koymayacağım. Hala çıkıp çıkıp
Hadi gel video bitiriyoruz.
Hı.
Ben bitireceğim. Geliyorsan gel.
Daha ben çok alamadım ya. Biraz daha video çekelim.
Sen valla ben yarın devam, yarın çekeceğiz. 15 gün çekeriz. Hadi gel. Gel.
Bekle. Ben çıkıyorum.
Ben bir tane de senin yerine çıkayım sonra kapatayım videoyu. Biz video dışı çalmayayım ben ya. Video dışı baksa bir tane oyun oynarız. Ama Roblox'tan değil. Ya, yarın PUBG videosu geliyor. Sen yarın PUBG videosu gelecek. Gelecek.
Hı, bitti benimkisi sen.
Kaç kaldı? 17'de tamam geldim.
Uy, güzel.
Tamam hadi gel videoyu bitiriyoruz.
Bekle dur, bir tane şey alacağım.
Hadi geliyorsan gel. Ama ben bir tane yaptığa bakmam lazım.
Oo, 6 tane dur.
7 dakikada 7.
Şu 6 taneleri koyacağım.
Tamam. 7. dakikada bitireceğim dedim ya, 8. dakika olmuş. Bir tane bunu deneyeceğim. 150 metre. De 10.000 ne lan? 2 tane alabiliyorum. Video dışı öbür PUBG videosundan sonra hemen sabah akşam veya sabah PUBG videosu, akşam da Roblox videosu gelecek. İki video, hadi iyisiniz. Hadi Sıla gel.
Bekle dur. Şuna çıkayım yeter. Yeni yaptırdım.
Ama seni bekliyorum.
İstiyorsan biraz konuş.
Yok. Seni bekliyorum. Abone olmayı unutmayın ha. Ya çok az abone olmaz. Çok çok. Bir abone olmaz.
Keşke 10.000 tane abonen olsa.
Keşke. Neyse neyse, boş ver. Yarın akşam sabah 7'de, sabah 7'de yeni video geliyor. Uyanık olsanız olur. Öğle 12'de de PUBG yok lan. Öğlen 12'de Roblox videosu, 7'de PUBG videosu.
Aha, aşağı atlayacağım şimdi.
Allah. Hadi. Gel gel.
Ananı sikeyim.
Gel gel gel. Küfür etme. Hadi hadi.
Hadi video bitir, gel. Yanıma gel.
Sen gel. Abi, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi siktirin gidin.